İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese. İndirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bakın BİM'den neler aldım. Hemen göstereyim size. BİM'den kokonatlı paspas aldım. Bir tane böyle. Yeni bir paspasa ihtiyacım vardı. Bunu almayı tercih ettim. Sleepy'nin yerine bu Mr. Green markasını çok merak ediyordum. Zaten şöyle bir bardak aldım yine Glass in Down markasının BİM'den cam bardak. Çünkü bu aralar su içmiyorum ama böyle güzel bardaklar bana su içtiriyor. Göstereyim ama en önemli ürünü en sonda göstereceğim sizlere. Bardak bu, böyle parlak güzel bir bardak. Bir de bu bardak için pipet aldım. 45 TL bu bir pipet. Hemen açalım. İçinde 5 adet pipet, bir tane de pipet temizlemesi var. Şey var, aparatı bu şekilde. Belki buzlu lattelerinizi falan içebilirsiniz ama ben böyle su içeceğim. Çünkü su içmiyorum. Ben BİM'den bir de Kumtel'in su şarjlı su püskürtmeli paspasını aldım. Bakalım bu yeni bir ürün. 290 ml su haznesi varmış. Otomatik su sprey varmış. LED ekranlıymış. 124 santim ayarlanabilir yüksekliği varmış. Kolay kullanımlıymış bu ürün. Şimdi bunun paket açılımını yapıp kullanalım. Bakalım nasıl, güzel bir ürün mü? Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Ben de açıkçası merak ediyorum bu ürün nasıl olacağına dair. Heyecanlıyım. Hep beraber bir inceleyelim. Böyle bir şarj aparatı çıktı. Bu başlığı içinde bakın kablosu da var. Bu uzayabiliyor, uzuyor otomatik olarak. Şöyle bir başlık çıktı. Mop süngerler çıktı. Şöyle bir ölçü kabı var. Ben buna deterjan koyacağım. Ama sulandırılmış deterjan. Lütfen bakın, bu su püskürtücüsü. Normalde deterjan koymak yasak. Ama tabii ki biz Türk milletiyiz. Temiz olması lazım. Ben sulandırılmış deterjan koyacağım bununla. 2 adet mop çıktı. Bayağı kalın, iyi bir şeye benziyor Kumtel'in. Süngeri çıktı mop. Bir adet kullanım kılavuzu var böyle. Asıl ürünümüz. Aa, bakın yani yedek moplarmış bunlar. Makinenin içinde moplu çıktı. Yani 4 tane mop var. Yedek bezi var. Böyle ışıklı bu arada. Şu kısımdan suyunu dolduruyorsunuz. Onları, o aşamaları da size göstereceğim. Efendim ürünü kurdum. Şu şekilde çok kolay bir kurulumu var. Böyle göstereyim size. Bu arada şu benim hava temizleyicim burada. Sesi umarım çok gelmiyordur size. Bu arada bu hava temizleyicimi merak ederseniz bunun da tanıtımını yapmak isterim size. Yorumlarda yazarsanız. Şimdi Kumtel'in bu şarj mopu buradan ayarlanabiliyor. Şurada bir ayar tuşu var. Bakın 120 santime kadar uzadı, uzayabiliyor. Böyle bir ayarlandı. Burada tuşlarını göstereyim size. Burada su püskürtme tuşu bu. Bu da açma kapama tuşu. İkisiyle kullanılıyor. Bu kısma deterjan konuluyor. Şimdi suyu ölçü kabıyla koyalım. Önce ölçü kabına koyuyorum. Bir sorun olmaması adına. Sonra ölçü kabından da şunu biraz dik yapıp, ama bir ölçü yetmiyormuş. Birkaç ölçü koymak gerekiyormuş. Böyle dolu dolu su püskürtmesi için. Dediğim gibi bu deterjanlı su.
Yani deterjan az koydum. Açıkçası çok sıkıldım. Ölçü kabını beklemedim. Direkt şaşalı boşalttım. Suyunu koydum. Şimdi bakalım nasıl çalışması. Şimdi sizin gözlerinizin önünde çalıştırıyorum. Bakın ışıklı da. Bayağı gidiyor. Şöyle. Şimdi temizleyelim. Ben biraz güçlü buldum açıkçası. Sesi de çok güzel. Gece bile çalıştırabilirsiniz. Bu arada bizim fayanslarımız, yani fayans değil. Yerlerimiz bayağı eski. Çok çizik üstü. Ben bir de ışıklı bir yerde size çekim yapacağım. Farkı görün diye. Olur. Bu arada yerler gerçekten parladı. Şöyle bir gidelim. Su püskürtelim. Açıkçası ben beğendim. Yani ben ki çok yer konusunda şuna inanırım. Yeri elle silersin. Elin dışında hiçbir şeyi beğenmem. Ama halıya takıldı. Gayet başarılı. Yani parlıyor. Geçtiği yerler çok belli oluyor. Işığına bakalım karanlıkta. Işıklı olması çok iyi olmuş. Bir başka özelliği var. Bunu böyle dik tuttuğunuzda şöyle bir tık sesi kendi kendine de boş alanlarda çalışabildiğini söylüyorlar. Hemen çalıştırıp bakalım. Ben bıraktım. Bakın. Bu arada çöpüm de elektronik ama çöpe takıldı. Biraz takılıyor. Onu boş alanlara almak. Ya mesela balkonunuz boşsa bunu balkona bırakın. Şöyle gördüğünüz gibi çalışsın dursun. Sensörü yok bunun. Kendi etrafında dönüp duruyor. Ama balkon boşsa koyun balkona. Bu dönsün dursun silsin. Bir yerlere çarpa çarpa arada bir müdahale edersiniz. Ama güçlü. Yani şöyle muadilleri çok pahalı bunun. Ben bunu beğendim. Güçlü. Yine takıldı. Peki yatak altına girebiliyor mu? Benim yatağımın altı biraz dar olmasına rağmen. Evet. Başarılı. Parlatıyor. Yani temizliği belli ediyor açıkçası. Ki bizim yerlerimiz çok eski. Bu kadardı. Kapatalım. Efendim BİM alışverişimi sizinle paylaştım. En önemli alışveriş buydu ama bunu size göstermek istiyordum. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sizin takibinize ihtiyacım var. Böyle videoların devamı için çok teşekkür ederim izleyen herkese.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.